Aç köpekler. Ya! Ne yapıyorsun? Allah belanı versin.
Niye bağlıyorsun lan bu arabayı?
Allah tamam.
Neyini şikayetini ediyorsunuz lan?
Ama şimdi bayan var orada. Bayan ne diyecek sonra bana?
Hayır.
Bir tane araba geçti. Allah Allah. Gelsin bayan personel dursunlar.
Bak uyuşturucular kaçtı.
Aa bak.
Uyuşturucu satanlar kaçtı.
Belki satanlar kaçtı hepsi.
Uyuşturucular kaçtı.
He?
Kaçtı uyuşturucular. Tutuyorum onu, seni dövmesin diye odan harcayayım ben araba. Uyuşturucular gitti. Siz de bizimle uğraşın. Polisler.
Ya yeter bir arabaya biz gideceğiz şimdi ya.
Yeter! Yeter ama ya!
Oğlum arabaya binsene.
Bak delim çok kötü oldu. Pin. Pin şu arabayı, Allah belanı versin senin pin. Pin!
Araba bağlanıyor, araba bağlanıyor. Araba bağlanıyor.
Araba niye bağlanıyor?
Niye bağlıyorsun arabayı?
Sen, senin derdin ne bizden lan? Kaç yaşında adamsın sen? Nasıl polissin sen?
Senin bu hakaretlerinin karşılığını vereceğim ben.
He? Karşılığını vereceğim, devlet ölüyor açlıktan. Benden çıkar gel. Gel, devlet ölüyor açlıktan. Devlet şey benden çıkaracak devlet. Aç köpekler. Ya! Ne yapıyorsun? Allah belanı versin.
Niye bağlıyorsun lan bu arabayı? Ne yaptın lan?
Belanı versin.
Oğlum ne yaptım oğlum size?
Bana çıkardın ama. Belanı versin senin.
Bak oğlum senin.
Belanı.
Ne yaptık oğlum?
Ha? Arabayı niye bağlıyorsun?
Araç bağlandı.
He?
Neyi bağlıyorsun lan?
Ağzına versin. Tutun yeter.
Arabayı niye bağlıyormuş?
Ulan bağlasın. Arabanın bir şey yok. Bağlasın. Kumsal arabayı alırım.
Kahpe!
Arabanın bir şeyi yok.
Kahpe!
Tamam abi yapın ne işlem yapacaksanız. Yeter sen.
Araba bağlama yok abi. Arabayı niye bağlıyorsunuz abi?
Vermedik onlara araç.
Şu bayan hariç.
Tamam, beni alsınlar götürsünler.
Nereye götürüyorlar lan seni?
Hayır. Abi. Hayır hayır ben geleceğim sizden.
Yok kim?
Ben de şikayetçiyim.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ya ben de Allah belanı versin.
Benim abimin önüne geçin. Sen bir sus, sen bir sus.
Belanı.
Yeter lan!
Yeter.
Ya vallahi Kur'an çarpsın bak.
Ya bir susun da yapsınlar, ne işlem yapacaksalar. Tamam beni götürün.
Yok, kim götürecekmiş benim ablamı cezaevine?
Beni beni ben gideceğim. Ben de şikayetçiyim.
Karakola kim geçecek?
Benden olabilirsin.
Olacak.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Orada ifademde ne istiyorsan söyleyebilirsin.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi burada taş günü çıkartmanın bir manası yok.
Taşkınız değil, eşime suçları çıktılar. Biz de neden çıktınız dedik. Ne yaptılar çıktın?
Tamam bak, tamam bak bunların ifadelerini hepsini tek tek söyleyebilirsin.
Tamam, ben giderim zaten karakola.
İstersen şikayetçi olabilirsin, istersen olmazsın. Karakola gidiyor şimdi bu kadar.
Yalnız isimlerini bilmiyorum çünkü çocuklar tamam.
Tamam, tamam götüreceğim.
Öğretmeniyle öğrenirsin onu olay sonra. Karakolda öğrenirsin.
Şimdi karakola gidiyor.